Merhaba altıncı sınıflar, bu dersimizde sizlerle birinci dönemin birinci yazılısına hazırlık yapacağız. Hazırsanız hemen birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda aşağıda verilen işlemleri üslü olarak ifade edelim demiş. İşlemleri üslü olarak ifade ederken ne yapıyorduk? Burada gördüğümüz sayıyı taban olarak yazıyorduk. Taban olarak yazdım. Sonra ne yapıyordum? Bunları sayıyordum. bir, iki, üç, dört, beş adet var ve hepsi çarpım durumunda. Dolayısıyla burada yazdığım tabanının üstüne ne yazıyordum? Saydığım kadar sayıyı bu şekilde yazıyordum. Yani nasıl okuyordum? iki üssü beş olarak da okuyordum. Peki buraya baktım. üç görüyorum. Demek ki tabanı üç olarak yazacağım. Peki üstüne ne yazacağım? Sayıyorum hemen. bir, iki, üç. Dolayısıyla üssü de üçmüş. Yani üç üssü üç veya üçün kübü olarak biliyorsunuz ki okuyordum. Şimdi burada sadece dört görüyorum. Yani dördün yanında da herhangi bir çarpma işlemiyle ilgili bir şey görmüyorum. Dolayısıyla bunu üslü olarak ifade ederken ne yapabilirim? dört üssü bir olarak ifade edebilirim. Çünkü dört sadece kendinden bir tane var. Dolayısıyla dört üssü bir diyorum. Peki buraya baktım. Tabanı beş yazıyorum. beşten kaç tane var sayıyorum. bir, iki tane. Dolayısıyla beş üssü iki olarak ya da beşin karesi olarak ifade etmiş oluyorum. Hemen ikinci soruma baktım. İkinci sorumda yine üslü ifadelerle alakalı bir soru. Şimdi burada yaptığımızın tam tersini yapacağız. Aşağıda verilen üslü sayıların değerlerini bulalım diyor. Bu sefer de değerlerini bulacağız. Peki hemen bakalım. İlk örneğimiz sıfır üssü beş. Şimdi sıfırdan kaç tane çarparsanız çarpın. Ben burada beş tane çarpayım. sıfır çarpı sıfır, sıfır. Değil mi? Ne kadar sıfır çarparsak çarpalım ne olacak? Sonuç koca bir sıfır olacak. Peki bir üssü yetmiş sekiz demiş. Birden burada ne istemiş? yetmiş sekiz kere bu şekilde kendi kendine çarpacağız birleri. Ama ne kadar çarparsak çarparım ne olacak? Sonuç hep her birine bir ile çarpıyoruz. Dolayısıyla sonuç ne olacak? bir olmuş olacak. Burada iki üssü altı var. Demek ki ikiden kaç tane olacak? altı tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Peki sonuç kaç olacak bakalım. iki kere iki dört. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. on altı kere iki otuz iki. otuz iki kere iki ne olacak? altmış dört olmuş olacak sonucumuz. Peki yüz yirmi sekiz üssü bir var. Burada ne demiştik? Kendinden bir tane olduğunda ne oluyordu? Kendisi oluyordu. Dolayısıyla yüz yirmi sekiz üssü bir de ne olacak? yüz yirmi sekiz olmuş olacak.
Üçüncü sorumuz bir doğru yanlış sorusu. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D ve yanlış olanlara ne yazacağız? Y yazacağız. Hemen bakalım ilk örneğimize. dört tane üçün çarpımı dört üssü üç olarak ifade edilir demiş. Ama ne diyor? dört tane üçün çarpımı. Bakın üçleri çarpacağız. bir, iki, üç, dört. Bu şekilde. Yani tabanımız ne olacak burada? üç olacak ve üssü bir, iki, üç, dört olacak. Dolayısıyla verilen ifade bu olması gerekiyor. Ama dört üssü üç yani dördün kübü olarak verilmiş. O zaman buradaki ifademiz ne olmuş oldu? Yanlış olmuş oldu. on üssü altı ifadesi altı basamaklıdır demiş. Şimdi on üssü altı ifadesinde ne oluyordu? bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sıfır oluyordu. Ama ifademiz kaç basamaklı oluyordu? Bir de burada bir var. Yani yedi basamaklı oluyordu. Dolayısıyla altı basamaklı değil altı sıfırlıdır. yedi basamaklıdır. O zaman ifademiz yine yanlış olmuş oldu. Şimdi burada beşin dördüncü kuvveti yirmi beşin ikinci kuvvetidir demiş. Acaba doğru mu bakalım. Şimdi burada beşin dördüncü kuvvetinde ne yapıyoruz biz? bir, iki, üç, dört tane beşi bu şekilde çarpıyoruz değil mi? Peki yirmi beşin karesinde ne yapıyoruz? yirmi beş çarpı yirmi beş yapıyoruz ama buradaki yirmi beşleri bu şekilde ayırırsak yirmi beş beş çarpı beş değil midir? E buradaki yirmi beş de beş çarpı beştir. Dolayısıyla yine ne olmuş oldu? dört tane beş ve dört tane beş birbiriyle çarpılmış olmuş oldu. Dolayısıyla nedir? Evet, bunlar birbirine eşittir ve ifademiz doğrudur. Peki son örneğime baktım. üç kere üç cümlesinin sonucu üç üssü ikiye eşittir demiş. üç kere üç bu şekilde yaparız değil mi buradaki üç kere üç ifadesinin çarpma işlemini? Dolayısıyla bu nedir? Evet, üçün karesidir. iki tane üçten var. O zaman ifademiz ne olmuş oldu? Yine doğru olmuş oldu. Hemen şöyle dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi işlemin sonucunu yaparken ne yapıyoruz? Buradaki ifadeleri teker teker hesaplayacağız. Burada iki üssü yedi var. Yani ikiden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi var değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikiyi birbiriyle çarpacağız. Hemen çarpalım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki otuz iki, otuz iki kere iki altmış dört ve altmış dört kere iki nedir? yüz yirmi sekizdir. Eksi dedim. Burada ne var? beşin karesi var. Yani beş çarpı beş. beş kere beş nedir? yirmi beştir. Eksi demiş. Burada ne var? üçün birinci kuvveti. E, üçün birinci kuvveti kendisi olur. Yani üç olur. Üstteki işlemlerimiz bu şekilde. Alttakilere bakalım. Burada ikinin kübü var. ikinin kübü iki çarpı iki çarpı iki. Yani iki kere iki dört. dört kere iki sekiz.
Artı diyorum dokuz yüz kırk yedinin sıfırıncı kuvveti. Sayıların sıfırıncı kuvveti neydi? Her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşitti. Dolayısıyla burada sadece bir var. Artı birin yetmiş beşinci kuvveti demiş. biri kendisiyle ne kadar çarparsak çarpalım bir oluyordu. Dolayısıyla ifademiz bu şekilde. Şimdi bakalım burada ne var? yirmi beş ile üç var eksi durumda. Yani burada aslında yüz yirmi sekiz eksi yirmi sekiz var değil mi? Buraya bakalım. sekiz, bir, bir yani on var. Yani yüz yirmi sekizden yirmi sekiz çıktı. yüz kaldı. E burada da on kaldı. O zaman bunlar sadeleşti. Dolayısıyla sonucumuz kaç olmuş oldu? on olmuş oldu. Beşinci sorumuz işlem önceliği ile ilgili bir soru. Aşağıdaki işlemleri çözerek işlem aralarına küçüktür ve büyüktür sembollerinden uygun olanı koyacağız. Şimdi işlem önceliğine göre iki adet işlem yapacağız. Bir şuradaki işlemi, bir de şuradaki işlemi. Bakalım büyük veya küçük sembolü de şuraya yerleştireceğiz. Şimdi burada işlem önceliğimiz nerede? yirmi eksi on bölü iki var. Öncelikle bölme işleminde öncelik var değil mi? Yani dolayısıyla yirmi eksi on bölü iki burası beş olacak. yirmiden beş çıktı, on beş kaldı. Peki buraya bakalım. Burada öncelik parantez içinde. Yani yirmiden on çıktı. Kaç kaldı? on kaldı. Bölü iki diyeceğim. on bölü iki beş olmuş oldu. Dolayısıyla on beş büyüktür beşten. O zaman buradaki işlem şundan, buradaki işlemden daha büyük olmuş oldu. İkinci işlemime baktım. Şimdi burada bir toplama işlemi ve çarpma işlemi var. Öncelik çarpma işlemimizin dolayısıyla otuz iki artı dört kere üç on iki yüz yirmi. Yani otuz iki yüz yirmi daha ne olacak? yüz elli iki olacak bu taraftaki işlemim. Peki şuraya bakalım. Şimdi burada öncelik parantez içinde otuz iki kırk daha yetmiş iki çarpı üç. üç kere iki altı. üç kere yedi yirmi bir. Bu taraf iki yüz on altı çıktı. Dolayısıyla yüz elli iki küçüktür iki yüz on altıdan. Yani buradaki işaretimde ne olmuş oldu? Küçüktür olmuş oldu. Peki geldik altıncı soruya. altıncı sorumuzda asal çarpanlarla alakalı bir sorumuz var. Hemen bakalım. üç yüz altmış sayısı asal çarpanlarına ayrıldığında iki üssü A çarpı üç üssü B çarpı beş üssü C şeklinde yazıldığına göre A artı C artı bölü B kaçtır diyor. Şimdi üç yüz altmış sayısını o zaman ne yapalım biz? Asal çarpanlarına ayıralım. Nasıl ayırıyorduk? üç yüz altmışı yazdık. Yanına bir çizgi çektik ve en küçük asal çarpandan yani ikiden bölmeye başlıyoruz. ikiye böldüm. Ne çıktı?
yüz seksen çıktı. Bir daha ikiye bölüyorum. yüz sekseni ikiye bölerseniz doksan. ikiye bölerseniz kırk beş. Artık ikiye bölünmüyor. O zaman üçe böleceğim. kırk beşi üçe bölersek on beş. on beşi üçe bölersek beş ve beşi üçe, pardon beşi beşe bölersek bir. Bu şekilde asal çarpanlarına ayrıldı. O zaman üç yüz altmış ne olmuş oldu? ikiden üç tane, yani iki üssü üç çarpı üç üssü iki ve beşten de bir tane olmuş oldu. E, o zaman buradaki iki üssü A çarpı üç üssü B çarpı beş üssü C ne olacak? A üç olacak değil mi? Şurada A üç, B iki olacak ve C bir olacak. Dolayısıyla A artı C demişti. O zaman A üçtü, üç, C ise birdi. üç artı bir bölü B demişti. B'yi burada iki bulmuştuk. O zaman üç artı bir dört. dört bölü iki ne olmuş oldu? iki olmuş oldu sonuç. Yedinci sorumuz ortak çarpan paranteziyle alakalı bir soru. Hemen okuyalım. Seray Hanım otuz öğrencisinin her birine üçer kırmızı, dörder sarı ve beşer mavi top dağıtmıştır. Seray Hanım'ın dağıttığı toplam top sayısını ortak çarpan parantezine alarak hesaplayalım demiş. Şimdi öncelikle neler var? Kırmızı toplar, sarı toplar ve mavi toplar var. Şimdi kırmızı toplardan o zaman otuz öğrencisinin her birine üçer dağıttığına göre ne olacak? otuz çarpı üç. Peki sarı toplara bakalım. otuz çarpı dörder sarı dağıtmış ve mavi toplar için otuz çarpı beşer de mavi top dağıtmış. Peki ne yapacağız biz bunların? Toplamını bulmaya çalışacağız. Ama nasıl? Ortak çarpan parantezine alarak. Peki burada ortak çarpan parantezine almak için ne yapacağım ben? otuzları bu şekilde parantez dışında yazarak geri kalanlar nelerse onları toplayacağım. Bakın çünkü arada hep artı var. Ne kaldı? üç artı dört artı beş kalmış oldu. Peki burada ne var? otuz var. Parantez içine hesaplayalım. dört, üç daha yedi, yedi, beş daha on iki. Dolayısıyla otuz ile on ikiyi çarparsam eğer üç yüz altmış adet top olduğunu bulmuş olurum. Sekizinci soruya baktım. Şener tanesi dört T L olan sakızdan on beş adet ve tanesi beş T L olan çikolatadan yedi adet almıştır. Cebinde ödeyeceği miktarı en yakın miktarda banknot bulunan Şener para üstü almadığına göre bahşiş olarak kaç T L bırakmıştır diyor. Şimdi ne yapmış Şener? dört T L olan sakızdan on beş adet almış. Yani dört çarpı on beş olmaz mı? Çünkü tanesi dört T L, on beş tane almış. Artı dedim. Tanesi beş T L olan çikolatadan ise yedi adet almış. O zaman ben buradaki toplamı bulmam lazım. dört ile on beşi çarptım, ne oldu? altmış. Artı beş kere de otuz beş. Peki altmış ile otuz beşi toplarsam kaç çıkar? doksan beş çıkar. O zaman doksan beş T L ödeyecekmiş.
Ama cebinde ödeyeceği miktara en yakın banknot bulunan Şener diyor para üstü almamış. Şimdi buradaki doksan beş T L'ye yakın en, en yakın banknotumuz kaç T L? yüz T L değil mi? Dolayısıyla cebinde bu varmış ve bahşiş bırakmış gerisini. O zaman ne yapıyorum? yüzden de doksan beşi çıkararak beş T L bahşiş bırakmış olduğunu bulabiliyorum. Dokuzuncu sorumuzda bir çarpan ağacı görüyoruz. Yukarıda verilen çarpan ağacına göre C artı D artı E bölü A bölü B kaçtır demiş. Şimdi çarpan ağacında ne yapıyoruz? Aşağıdan yukarıya doğru gitmek mantıklı değil mi? Dolayısıyla şuralara baktım. Bakın şuralar zaten iki, iki, iki diye devam etmiş. Çarpan ağacı aslında şuradan devam etmiş. O halde C'yi kaç bulurum? iki bulurum değil mi? Burada zaten hep ikiler devam etmiş. Burada da aynı şekilde. Peki buraya baktığımda D ile E'ye bakalım. Şimdi D ile E ne olabilir? Birisi beş ve birisi ne olacak? yedi olacak. Çünkü beş kere yedi otuz beş. Peki illaki D'nin beş, E'nin yedi olması mı gerekir? Hayır, yer de değiştirebilirsiniz. Nasıl olsa burada toplam durumunda bu ikisi. İkisini toplayacağımız için sonuçta değişen bir şey olmayacak. Şimdi buraya geldim. Burada ne olmuş? iki ile otuz beşi çarpmış ve B'yi bulmuş. E, o zaman ne yapacağım ben? iki ile otuz beşi çarpacağım ve B'yi yetmiş bulacağım. Daha sonra ne yapacağım? iki ile yetmişi çarpacağım ve A'yı da yüz kırk bulmuş olacağım. Şimdi gelelim bulduklarımızı burada uygulamaya. Ne demişti? C artı D artı E bölü A bölü B demişti. C'yi kaç bulmuştuk? Hemen bakıyorum. iki bulmuştuk. D ve E'nin toplamı demişti. beş artı yedi yazıyorum. A bölü B demiş. A burada yüz kırk ve B de yetmiş. Peki o zaman ne yapıyorum bakalım. iki, beş daha yedi, yedi, yedi daha on dört. yüz kırkı yetmişe böldüğümde iki bulurum. Dolayısıyla on dört bölü ikiden sonucumuz kaç çıkmış oldu? yedi çıkmış oldu. onuncu sorumuz şöyle. üç basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük doğal sayının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır diyor. Burada bir bölünebilme sorusu var. Kalanı soruyor bize. Şimdi bakalım üç basamaklı rakamları birbirinden farklı olacak ve en büyük olacak. En büyük dediğine göre dokuzu buraya yerleştirelim. Sonra sekiz, yedi diye gideceğim. Çünkü rakamları birbirinden farklı diyor. Yoksa en büyük üç basamaklı deseydi dokuz yüz doksan dokuz derdim değil mi? Rakamları birbirinden farklı olduğu için birer düşürerek gittim. Şimdi burada dokuz yüz seksen yediymiş bizim üç basamaklı rakamları birbirinden farklı en büyük doğal sayımız. Bunun dokuz ile bölümünden kalanı bulacağız. Şimdi bunu hesaplarken ne yapıyorduk? dokuz ile bölünebilme kuralını hatırlayalım. dokuz ile bölünebilme kuralında sayının rakamlarını topluyorduk. Burada sayının rakamları kaç? dokuz, sekiz daha on yedi. yedi, yedi daha on dört yani yirmi dört. O zaman yirmi dördün dokuza bölümünden kalana bakalım.
yirmi dördün dokuza bölümünden kalan kaçtır? Şöyle bir bakalım. dokuz kere iki on sekiz. O zaman yirmi dörtten on sekizi çıkarırım. Kaç kalır? altı kalır. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Şimdi burada dokuz var. Bu zaten bölünebilir. sekiz, yedi daha on beş. O zaman on beşten dokuzu çıkarırım. Kalan kaç olmuş olur? Pardon, kalan kaç olmuş olur? altı olmuş olur. Bu şekilde de hesaplayabiliriz. Dersimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.